Yasanın tümü üzerine şahsı adına söz isteyen Batman Milletvekili Say Sayın Mehmet Emin. Buyurun. Mehmet Emin Ekmen.
Ekmen efendim.
Mehmet Emin Ekmen. Buyurunuz efendim. Süreniz on dakikadır.
Sayın Başkan, değerli üyeler, Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum. bin dokuz yüz altmış dört tarihinde çıkart, bin dokuz yüz altmış beş tarihinde çıkartılmış altı yüz otuz dört sayılı Kat Mülkiyeti Kanunu'nda bir takım temel esaslı değişiklikleri öngören tasarıyı tartışmak üzere toplanmış bulunuyoruz. bin dokuz yüz altmış beş yılının şartlarına göre çıkartılmış olan yasa bin dokuz yüz seksen üç yılında kapsamlı bir değişiklik geçirmiş. Bunun dışında iki bin beş ve iki bin yedi yılında da bir takım birkaç maddelik eklentilerle günümüzdeki haline ulaşmıştır. Ancak gerek Türkiye'nin konut alanında hızlı ilerlemelere sahne olması, gerekse de bin dokuz yüz doksan dokuz depreminden sonra bir takım konutlarda yapılması gereken değişikliklerin yasal düzenlemelere takılmış olması nedeniyle söz konusu incelememize konu yasa tasarısı meclise, oradan ilgili komisyonlara gelmiş ve bugün de genel kurula inmiştir. Komisyon raporları ve tutanakları incelendiği zaman görülecektir ki gerek muhalefet gerek iktidar partisine mensup milletvekilleri, Yargıtay, Türkiye Barolar Birliği ve Tapu Kadasto Genel Müdürlüğü temsilcileri çok ince ve ayrıntılı bir tartışma ile yürürlükteki yasanın uygulamadan kaynaklanan problemlerini tespit etmek ve daha az sorunla karşılaşılabilecek daha iyi bir yasa, değiş-, yasa ortaya çıkarmak üzere ortak bir çalışma yürütmüşler ve gerek yirmi ikinci dönemde tamamlanan komisyon çalışmaları, gerekse de yirmi üçüncü dönemde yetmiş yedinci madde uyarınca meclise sevk edilen tasarı üzerinde oy birliğiyle bir ittifak halinde günümüze getirmişlerdir. Bugün saat yirmi dörde kadar çalışılacak yasanın da belki bugüne yetişmez ama hızlı bir şekilde ilerlemesine de katkı sunmak amacıyla zamanımın tamamını kullanmadan ileride maddeler üzerinde de mutlaka söz alacağız. Sadece bir iki hususa dikkat çekip sözlerimi toparlamak istiyorum. Kuşkusuz ki bu yasanın getirdiği temel değişikliklerden biri, kat mülkiyetinin tesisi esnasında mevcut yürürlükteki yasada bulunan fotoğraf çekilmesi ve listelerin ayrıntılı bir şekilde noterde onaylatılması gibi bürokratik zorunluluklar yerine daha kolay bir yöntem getirilmiş ve böylece Türkiye'de e-devlet uygulamaları ile birlikte U Y A P gibi, TAKBİS gibi temel uygulamaların da bir e, kapsamda birbiriyle çelişmeden bir arada bulunması sağlanmaya çalışılmıştır. Bununla birlikte doğal afetlere karşı yapılabilecek güçlendirmelerde kat maliklerden birinin Sayın Milletvekilimizin de ayrıntılı olarak izah ettiği üzere bir süreci tıkamaması ve eğer bir değişiklik yapılması gerekiyor ise kat maliklerinin tamamının da ittifakı sağlanmaması durumunda belirli bir çoğunlukla ama o katın, daha doğrusu o kat mülkiyetine konu yapının tamamını ilgilendiren konularda esaslı tadilatlar yapılmasına ilişkin imkan getirilmiştir. Yine getirilen kolaylıklardan birisi de daha önce mevcut yürürlükteki yasaya göre açılması gereken davalarda tüm kat maliklerine karşı davanın açılması, kimi zaman çok sayıda, özellikle çok sayıda maliklerin bulunduğu e, kat mülkiyetleri durumlarında hem husumet açısından bir problem hem de tebligatların yapılması ve davada taraf ehliyetinin tamamlanması açısından da ciddi problemler olduğu görülmesi nedeniyle mevcut değişiklikte de sadece yöneticiye karşı dava açılarak hukuksal sürecin yürütülmesi sağlanmaya çalışılmıştır. Şimdilik sadece bu konulara değinmeyi yeterli buluyor. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ediyoruz Sayın Hatip.